Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sertaç Hoca. Kaldığımız yerden devam edelim sorularımıza. Şimdi silindir ile ilgili bu şekilde bir soru gelmiş. A noktasından başlayıp çevresini dolanarak en kısa yoldan B noktasına ulaşan kertenkele kaç santimetre yol kat etmiştir diye bir soru aslında. Şimdi ben bu şekli açmadan soruyu çözmem pek mümkün gözükmüyor. Hayal etmemiz lazım. Ben burayı böyle açtığım zaman, şimdi burası zaten dokuz santimetre verildiğine göre bizim yüksekliğimiz dokuz santimetre olacak. Şimdi şurası dört ise ben buranın çevresini bularak aslında şuranın uzunluğunu bulmuş olacağım, öyle değil mi? Peki buranın uzunluğu çevresi ya da şuranın çevresi kaç geliyor? Yarıçap dört ise pi çarpı R, iki pi r'den bulmayacak mıyım çevre uzunluğunu? Yine pi r kare diyorduk. iki çarpı üç çarpı r'miz dört olduğuna göre buradan yirmi dört birim gelmez mi? Şurası o zaman yirmi dört birim gelecekmiş. Ee, bizden istediği kısım, soruyu şöyle ufak bir değişiklik yapalım arkadaşlar. Çünkü sıkıntı çıkacak yoksa. Şurası dokuz değil de yedi şeklinde yazalım. Burası da yedi olsun. Burası da yedi olsun. Anlaştık mı? Yoksa sorunun çözümünde sıkıntı çıkacak. Problem yaşamayalım. iki çarpı pi çarpı r. Baktık, bir daha kontrol edelim. iki, üç, dört. Gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi bizden istediği kısım neresi? Şöyle göstereyim. Bak, A noktam burası. Bu dolanmış, tekrardan şu kısma dönmüş gelmiş. Peki bu kapaklandığı zaman, yani ben bunu birleştirdiğim zaman aslında şu kısım değil mi? Ben buradan buraya mı gitmeye çalışıyorum doğrusal bir şekilde? En kısa yoldan şuradaki uzunluğu bulmaya çalışıyorum. E şurası doksan derece. Burası yirmi dört ise burası da yirmi dört. yedi, yirmi dört. Ne üçgeni var özel üçgenlerden hatırlayın. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni var arkadaşlar. O yüzden yediye çevirdim. dokuz olduğu zaman tam sayı gelmeyecektir. Köklü sayılarla uğraşacaksınız. Köklü sayılarla uğraşmayın diye orada ufak bir değişiklik yazdık, yaptık. Büyük ihtimal yazarken oraya atlanmış. Bir sonraki sorumuza geçelim. Şimdi buraya geldik. Taban e, kenarı altı ve yüksekliği on santimetre olan kare dik prizmayı sarıp sarmalayacak, yani içine alacak şekilde en küçük hacimli silindir istemiş bizden. Şimdi öncelikle ben bir e, dediği şeyi bir çizmeye çalışayım. Şöyle çiziyorum. Bunlar altışar olacak. Mesela ben bunu yükselttiğim zaman, şöyle yüksekliğini çizdiğim zaman yine aynı şeklimizi bir çizelim.
Şöyle, ay çok kötü çizdik ya. Gençler başka bir kağıt alalım. Olmazsa o kağıdımıza çizimler yapalım, olur mu? Çok kötü çizdik çünkü. Şöyle yapalım. Şuraya çizimimizi kendimiz yapalım. Şimdi bak. Altına bir tane daha aynısından çiziyorum. Daha sonrasında bunları şu şekilde birleştiriyorum. Tamam, şimdi oldu. Buralar altışar birimmiş. Şurası da on birimmiş gördüğün gibi. Şimdi arkadaş, bunun içerisine, ha bunun içerisine değil, özür dilerim. Bunu sarıp sarmalayacak şekilde diyor. Yani bunu çevreleyecek bir şekil olması lazım. Nasıl çevreleriz? Bak şimdi şöyle bir şekil. Buradan da geçecek, buradan da geçecek. Buralardan da geçecek bir şekil. Aynı şekilde aşağıda da aynı şeyler geçerli. Şuralardan geçecek. Şöyle sarmalayacak. Daha sonrasında ben bunları aşağı indireceğim. Ve böyle bir şekil olacak. Biraz karışık gözüktü galiba. Ama ben bunu kenara şöyle ayırdığım zaman, şimdi buradaki bir karemiz vardı. altıya altılık. Bunu ne yapıyor? Bunu şu şekilde çevreleyen bir çember düşün. Anlaştık mı? Buradaki çemberin yarıçapını bulmamız gerekecek bizim. Çemberin yarıçapını nasıl bulacağız? Farklı bir renkle gidelim. Bak şimdi şurası altı, burası altı olduğunu biliyoruz. Ben buradan buraya çekersem burası çap olur. Ve ben bu çapın uzunluğunu bulabiliyorum. altı altı ise burası altı kök iki olacak. O zaman yarıçapımız üç kök ikiye üç kök iki diye ayrılmak zorunda kalacak. Yarıçapımızı bulduk. Yüksekliğimiz de belli. Bizden ne istemiş? Yüzey alanını istemiş. Şimdi yüzey alanını bulabiliriz. Nasıl bulacağız? Ben burayı açtığım zaman şekli, şeklimi bir çizeyim isterseniz şöyle. Şöyle bir şekil değil mi? Şimdi tabanı üç kök iki. Yüksekliğimiz kaçtı? ondu. Şimdi ben bunu açtığım zaman açıldığında oluşacak şekil şöyle bir şekil mi olacak? Burası on. Şurasının uzunluğu da burasının çevresi kadardı. Yani kaç gelecek? iki çarpı pi çarpı r. üç kök iki. Kaç geliyor buradan? dokuz, on sekiz kök iki şeklinde geldi. Şimdi buranın alanını bul dedikleri zaman ne yapacağız? Şurayı bir kere bulmamız gerekecek. yüz seksen. yüz seksen kök iki şeklinde geldi. Artı bir de bunun alt ve üst kapakları var gördüğünüz gibi. Yarıçapı üç kök iki ise buranın ben alanını nasıl bulurum? Pi çarpı r kareden bulacağım. Burası üç. R kare kaçtır arkadaşlar? dokuz ile ikiyi çarptığınız zaman on sekiz geldi. Bunların çarpımları da elli dört şeklinde geldi. Altta da bir elli dört var. iki ile çarparsanız burayı yüz sekiz de oradan geldi. Yani artı yüz sekiz olacakmış. Bunlar toplanabilir mi? Köklü sayılardan biliyoruz ki bunlar toplanamayacaklar. A şıkkını bulduk arkadaşlar. Çözüm bu. Şimdi gelelim B şıkkına.
B'yi de şöyle yapalım. Şuradan gösterelim. Buraya çözümünü yapalım. Şimdi şekil bu şekil. Arada kalan boşluğun hacmi ne kadardır diye soruyor. Aslında ben buradaki silindirin hacminden e, içerideki kare prizmanın hacmini çıkartıp atsam cevabı bulurum. O zaman yöntemi belirledik. Hemen geçelim şuradaki işlemlerimize. Şunu koyalım yerine. Lacı gel bakalım. Şimdi bizim yarıçapımız kaçtı şöyle çizdiğim zaman? üç kök iki idi. Hatırlamak amacıyla şuraya bir çizelim. Tamam mı? üç kök iki. Yüksekliğimiz neydi? Yükseklik zaten ondu. Şimdi buranın hacmini bul dedikleri zaman ben bunun hacmini çok rahat bir şekilde bulabiliyorum. Pi çarpı r kare çarpı h'tı. Şimdi pi dediğimiz üç. Aldık mı üç diye? Evet aldık. üç. R kare dediğimiz şey on sekiz. H dediğimiz şey de on. Buradan kaç gelecek? Şurası da elli dörttü. beş yüz kırk şeklinde geldi. Şimdi bunun hacminden neyi çıkartacağımı söyledim. Ee, buradaki kare dik prizmayı. Şimdi kare dik prizmanın e, hacmi nasıl bulunur? Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı bulmak için altı ile altıyı çarpacağım. Çünkü kare alt kısım. Şuralar altı altı ise buranın alanı otuz altı gelecek. Çarpı bir de yüksekliğimiz var şuradan. Neydi burası? ondu. on ile çarptığımız zaman kaç geldi? üç yüz altmış şeklinde geldi. Şuraya üç yüz altmışı yazıp ben farkını aldığım zaman şuradan sıfır gelecek, buradan sekiz gelecek, buradan da yüz seksen gelecek. Yani geri kalan hacim kaçmış? yüz seksen birimmiş. Şimdi geldik bir diğer sorumuza. Bir sandığımız var. Sandığın yüzey alanını bulunuz demiş. Sandığın yan yüzey, alt yüzey falan dememiş. Komple tüm yüzeyini istiyor bizden. Altı, sağı, solu görünmeyen kısmı her tarafını istiyor. Bu kapalı kutunun. Anlaştık mı? Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey. Bu nasıl bir şekil? Bir tane yarım silindirden oluşuyor. Bir de altta da dikdörtgenler prizmasından oluşuyor. Dikdörtgenler prizmasının alanını, yüzey alanını bulalım öncelikle isterseniz. Şimdi burasının yüzey alanı belli. Uzun kenarla kısa kenarı çarptım. kırk sekiz geldi. Bir de iki ile çarpıyorum. Neden? Bir de arka tarafında var aynı şey. Bunun tam karşısında. iki ile çarptığın zaman kaç gelecek? doksan altı gelecek. Şimdi bakalım. Buradaki yüzeyiniz var. Yani şu yüzeyiniz var. Şimdi bu yüzeyi de bir hesaplayalım. Bir de bunun şuradan baktığınız zamanki karşılığı var. Tam karşısında. Yine iki ile çarpacağım zaten. Öncelikle bir ben buradaki yüzey alanını bulayım. Şurası altı ise biliyoruz ki burası da altıdır. altı ile on beşi çarpacağım. Daha sonrasında bir de iki ile çarpacağım. Çünkü arka tarafında da var olduğunu söylemiştik. Buradan cevabın kaç geldi? otuz altı ile çarptın. yüz seksen şeklinde geldi.
Şimdi de alttan baktığınız zaman alt kısım var. Kısa kenarı sekiz, uzun kenarı kaç? on beş olan bir dikdörtgen. sekiz ile de on beşi çarptığımız zaman cevabımız buradan bir de yüz yirmi şeklinde geldi. İsterseniz kafa karışmasın. Şu prizmanın dikdört üst kapağını almıyorum bak. Çünkü üst kapak dış yüzey değil. Onun üzerine bir silindir kapatılmış. O yüzden bunlar yeterli şu anda. Ben bunların hepsini topladığım zaman karışmasın diye prizmadan gelenlerin alanlarını bir hesaplamış olacağım. Topladığınız zaman buradan bir üç yüz geldi. Buradan da kaç geldi? üç yüz doksan altı şeklinde geldi. Bu bir kenarda dursun. Şimdi neyi bulmamız lazım bir de? Buradaki yarım daire, yarım silindirin yüzey alanını hesaplamamız lazım. Aynı tammış gibi düşünüp ikiye bölsek olmaz mı? Bence çok güzel olur. Şimdi öncelikle ben buraya bir tam silindirini çiziyorum. Tamam mı? Yalnız bunu çizerken şunlara dikkat ediyorum. Bunun yarıçapı kaç? dört. Neden? Burası sekiz ise buranın tamamı sekiz olacak. Orada dört. Şuraya koydum. Burası dört olacak. Peki yüksekliğimiz kaç? Bak şurasının uzunluğu. Ya uzunluğumuz kaç? on beş. Anlaştık mı? altı ile pek bir alakası yok buranın. Şimdi ben buranın yüzey alanını nasıl hesaplarım? Öncelikle ben burayı açtığım zaman dikdörtgen haline getirsem şurası on beş olacak. Burasının uzunluğu da şunun çevresi kadar gelecek. O çevre de iki çarpı pi çarpı r. dört yani. Çarptığın zaman burayı yirmi dört mü geldi? O zaman ben burada yirmi dört ile on beşi çarptığım takdirde neyi bulmuş olacağım? Buradaki yüzey alanını bulmuş olacağım zaten. sıfır elde var iki, on iki, dört, iki topladığınız zaman sıfır, altı, üç, üç yüz altmış şeklinde geldi burasının içerisi. Bir de ne var? Alt ve üst kapaklarımız yok mu gençler? O zaman altla üst kapaklarımıza bir bakalım. Şimdi yarıçapımız dörttü. O zaman pi çarpı yani üç çarpı r kare. on altı geldi. Bir de neyle çarpmam lazım? iki ile çarpmam lazım çünkü altta da bir tane var. Şurası otuz iki geldi. otuz iki ile üç çarptığımız zaman doksan altı gelecek. Yani üç yüz altmış ile de bir de doksan altıyı toplamam gerekecek. Topladığınız zaman altı, beş, dört yüz elli altı oldu. Şimdi ne yapacağım ben burayı? ikiye bölmem lazım. Çünkü buradaki şekil o bizim istediğimiz şeklin tam yarısı. Yarısını aldığımız zaman ikiye bölerseniz iki yüz yirmi sekiz şeklinde mi gelecek arkadaşlar? iki yüz yirmi sekiz şeklinde geldi. Bak buradan üç yüz doksan altı, buradan iki yüz yirmi sekiz. Ben bunları topladığım zaman üç yüz doksan altı ile iki yüz yirmi sekizi toplarsak işte buradaki yüzeyin tümünün hacmi, e, yüzey alanını bulmuş olacağız gençler. Şurası dört, burası iki, burası altı. altı yüz yirmi dört şeklinde geldi. Sorumuz da burada noktalanmış oldu. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Rica ediyorum bize yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Lütfen beğenmeden de geçmeyin.